Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde Vecihe Hoca'yla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda nelerden bahsedeceğiz Sayın Hocam?
Evet, bu videoda bir kahraman doğuyor ünitemizdeki Atatürk'ün hayatı ve Atatürk'ün okuduğu okullara değineceğiz. Evet, Atatürk'ün hayatı baktığımızda Mustafa Kemal bin sekiz yüz seksen bir yılında Yunanistan sınırlarındaki Selanik ilinde doğmuştur.
Hı hı.
Yani bugünkü Yunanistan'da.
O zaman Osmanlı toprağı tabii ki. Artık günümüzde Selanik e, ülkesi sınırı içerisinde.
Evet, o zaman evet doğrudur. Annesi Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım Konya Karaman'dan göç eden Konyar yörüklerindendir.
Hı hı.
Ee, babası Ali Rıza Efendi de yine Ana-, Anadolu'dan e, Makedonya'ya göç etmiş.
Hı hı. Göç etmiş.
Evet, e, bir yörük ailedir.
Hı hı.
İkisi bin sekiz yüz yetmiş bir yılında evlendiklerinde altı tane çocukları oluyor.
Hı hı.
Fatma, Ahmet, Ömer, Mustafa, Naciye ve Makbule. Fakat bunların içinde bu kardeşlerinden Makbule Hanım'la Mustafa Kemal hayatta kalıyor.
Diğerlerinin hepsi?
Ölmüş maalesef ki.
Hı.
Şimdi Mustafa Kemal'in sırasıyla okuduğu okullara baktığımızda Mahalle Mektebi, bunları daha sonra açarak ilerleyeceğim.
Hı hı.
Şemsi Efendi Mektebi, Mülkiye Rüştiyesi, Askeri Rüştiye, Askeri İdadi, Harp Okulu ve Harp Akademisi.
Hı hı. Hı hı. Gibi okullarda okumuş.
Şimdi evet, Rüştiye dediğimizde ne anlayacağız? Ortaokul olduğunu anlayacağız.
Rüştiye yani reşitlik, yani büyümüş artık, bir üst kademeye geçiyor.
Evet, çok doğru.
Hı hı.
Rüştiye ortaokul olduğunu bileceğiz.
Hı.
İda, İdadi ise lise anlamına gelecek.
Hı.
Şimdi bunlara tek tek baktığımızda öğrenim hayatına mahalle mektebi. Mahalle mektebi dini ve geleneksel bir eğitim veriyor ve Mustafa Kemal'in annesi buraya e, gitmesini istiyor.
Hı hı.
Hatta biraz Ali Rıza Bey'le de ihtilafa düşüyorlar. Yani bu konuda biraz e, diyor ki Ali Rıza Efendi hayır mahalle mektebine gitmesin diyor.
Hı hı.
Fakat yine kadınlar galip geliyor.
<laughs> Her zamanki gibi.
<laughs> Mustafa Kemal mahalle mektebine devam ediyor fakat burayı yarıda bırakıyor. Buradan sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne devam ediyor Mustafa Kemal. Babasının isteğiyle kaydoluyor bu okula. Modern eğitim vermesi yönünde önemli. Ee, sorularda gelir modern eğitim olduğunu belirtelim biz burada.
Hı hı.
Şimdi Şemsi Efendi de okurken maalesef babasını kaybediyor.
Babasını kaybediyor.
Evet, babası vefat ediyor. Babasının vefatı üzerine annesi e, onu alıyor ve bir çiftliğe götürüyor.
Dayısının yanına.
Dayısının, evet dayısının kahyalık yaptığı çiftliğe götürüyor.
Hı hı.
Fakat şöyle bir durum oluyor. Annesi şunu fark ediyor. Buradan eğitim hayatında uzaktan uzakta kaldığını fark ediyor Mustafa Kemal'in. O yüzden kız kardeşinin yanına gönderiyor.
Hı hı.
Ve burada Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam ediyor. Fakat burada bir e, durmamız gerekecek. Neden? Çünkü burada e, Selanik'te Mustafa Kemal zaten çocukluğundan beri asker, asker olmaya çok yeltenmiş biri.
Hı hı.
Asker olmayı çok istiyor. Hem de bu üniformalar falan tabii ki cezbediyor onu.
Hı hı.
Askerliğe de ilgi duyduğu için bu okulu yarıda bırakıyor. Yani ayrılıyor buradan, yarıda bırakıyor demeyelim.
Hı hı.
Selanik Askeri Rüştiyesi'ne devam ediyor burada. Tabii burası e, neden önemli? Çünkü Mustafa Kemal askerliğe ilk adım attığı okuldur burası. Bu okulda matematik öğretmeni var. Matematik öğretmeni kendisine Kemal adını veriyor.
Senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa.
Evet.
Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun.
Evet.
Ünlü matematik hocası.
Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Bey kendisine diyor ki dur diyor, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa. Burada bir e, duralım. Kendisi zaten Namık Kemal hayranıdır bu arada öğretmeni.
Hı hı.
Ve diyor ki adı e, olgun anlamına gelen Kemal ismini veriyor, ekletiyor.
Hı hı.
Böyle bir hikayesi vardır bunun da.
Ve bundan sonra artık adı Mustafa Kemal olarak devam ediyor.
Mustafa Kemal olarak bu tarihten itibaren görüyoruz. Şimdi geldik Manastır Askeri İdadisi.
Hı hı. İdade neydi?
İdadi liseydi.
Liseydi değil mi?
Evet, şöyle ben hemen yazıyorum.
Hı hı.
Manastır Askeri İdadisi çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü siyasi düşüncelerinin oluşmaya başladığı bir dönem burası.
Hı hı.
Burada hatta çok çok önemli arkadaşları var. Mesela Ömer Naci. Ömer Naci'den çok etkileniyor Mustafa Kemal. Çünkü onun sayesinde e, Tevfik Fikret ve Namık Kemal'le alakalı fikirler edinmeye başlıyor ve eserlerini okuyor burada. Onun eserlerini okudukça bu iki ünlü e, yazarın eserlerini okumaya başladıkça da edebiyat, tarih ve hitabete ilgi duyuyor.
Hı hı. Yazarın. Hı hı.
Ha, bir de burada şöyle bir durum da var. Tam bu okuldayken Türk-Yunan Savaşı çıkıyor, patlak veriyor.
Daha henüz bir lise öğrencisiyken.
Evet ve buradan <laughs> kaçarak, e, okuldan kaçarak bu savaşa katılmak istiyor.
Manastır hocam o zamanki hangi ülkenin sınır içerisinde? Makedonya.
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 Evet, Makedonya.
Ha, yani e, lise hayatı boyunca hem e, Selanik'te yani e, Yunan, şu anki Yunanistan toprakları içerisinde bulunan Selanik e, şehrinde okumuş.
Evet.
Sonrasında Makedonya toprakları içerisinde bulunan Manastır şehrinde okumuş. Yani gerçi o zaman yine e, yakınmış yani.
Evet. Evet, çok doğru.
E, devamında sonra başka illerde de devam ediyor. Başka şehirlerde de devam ediyor.
Tabii ki İstanbul'a geçiyor ondan sonra.
İstanbul'a devam ediyor. Anladım.
Evet, buradan da aslında şunu da anlayabiliriz. Hani bu Türk-Yunan Savaşı'na katılmak istemesi onun vatansever bir yapısının olduğunu da gösterir.
Aynen öyle. Tabii arkadaşlar şu anda hani Manastır şu anda Makedonya'ya bağlıyoruz ama o zaman tabii ki bunlar buraların hepsi Osmanlı toprağı, öyle düşünmemiz lazım. Evet.
Tabii ki. Daha sonra Harp Okulu'na gidiyor bin sekiz yüz doksan dokuz yılında. Burası çok e, onun hayatı açısından önemli. Neden önemli? Çünkü ülke meseleleriyle ilgili dergi çıkarmaya başlıyor. Bazısını böyle gizli gizli, tabii ki gizli gizli çıkartıyor.
Hmm, yayıncılık başlıyor aslında.
Hatta Ali Fuat Cebesoy, daha sonra Cebesoy soy ismini alıyor tabii. Onunla birlikte e, dergiler çıkartıyorlar ve ülke meseleleri acaba nasıl daha iyi oluru düşünerek, ülkemiz daha iyi nasıl e, toparlanırı düşünerek e, buralarda atılımlarda bulunuyor. Harp Okulu İstanbul'da ama bunu da belirtelim.
Hı hı.
Buradan üç yıl gibi bir sürede e, mezun oluyor ve Harp Akademisi'ne gidiyor bin dokuz yüz iki yılında ve Harp Akademisi de İstanbul'da.
Harp Akademisi nerede? Hı hı.
bin dokuz yüz iki yılında başlıyor ve bin dokuz yüz beşte mezun oluyor. Bu süreçte kurmay yüzbaşı olarak mezun olmuş oluyor. Evet, Mustafa Kemal'in okul hayatı da bu şekilde.